İlk başta şarkılarla aşk yaşadım ve gerçek aşkı orada buldum ve sonra özgüvenim yavaş yavaş oturmaya başladı. Baktım ki ben olmayan bir şeye ya da olmasını istediğim, hayalini kurduğum şeylere şarkılar aracılığıyla birçok duygumu aktarabiliyorum, geçirebiliyorum ve yapabiliyorumu hissettim. Yani hayatımdaki eksik olan parçalar sayesinde ve de tam olarak kendimi ifade etme biçimi olarak kelimeler olsun, melodiler olsun, ne istediğimi bildiğim için onu başka biri yapamadığı için günün sonunda kendim yazmak zorunda kaldım aslında.
Müthiş.
Yani en iyi kurtarıcı kendim oldum aslında kendim için.
Harika.
Aradığım kurtarıcı kendimmişim.
Asıl ihtiyaç duyduğun şeyi sen karşılayabiliyormuşsun zaten.
Evet, benmişim, evet. Aynen, öyle bir şey oldu.
Bunu keşfedebilmiş olman ne kadar güzel bir şey ya.
Deneyerek ve çok çalışarak.
Yine çalışarak.
Evet, çalışarak.
Tesadüfen olmuyor işler yani.
Aynen, aynen. Vazgeçmedim. Ya ben zaten yazamam ki kafasıyla yaklaşmadım ve onu çok istedim gerçekten. Sonra baktım ki en iyi ben yazıyorum. <laughs>